No Nob ve Emre, bir maçta sıkça rastlanan karambollerden biri. Burada bir poşetlik görüntü de var rica edeceğim, <laughs> sansürlü konuşmanı rica ediyorum. Aa, evet biraz geri al bakayım. Başından al bir basma var sonra elle müdahaleler var. İleri al biraz. Başını al pozisyonunu. <laughs> en başına. Müthiş, müthiş. En başı. Bravo, bu. bravo. Burada bravo. dur. Bravo. Biraz daha geri al. Şimdi Hocam çok bir... da kurcalam Yok kurca alır alır diyor. Ya. <laughs> ben kurcalıyorum yani ki Emre kurcalıyor çocuğu. Toplumu irit etmek <laughs> için değil. Yani. Ben çok istediği için bunu getiriyoruz. Çok da te telefon var. Aslında bu 12'den sonra saat kaç? Aslında Kırmızı nokta mı? 7 dakika sonra oynatsak 12'den sonra hani kırmızı yani noktayla oynatabiliriz. Şimdi burada bir muayene var. Yani basur muayenesi hocam ne olur dikkatli konuş. basur şey değil her insan tamam. bu tamam. kanamalı olur kanamasız olur basur bazen içeri gider bazen dışarı çıkar üzüm gibi bu çocuk bakıyor yani nobrede basur var mı yok mu